Merhaba, Teknorite'ye hoş geldiniz. Bir başka içerikle karşınızdayız. Bu videoda bu çantadan da anlaşılacağı gibi Game Garage'ın son dönemde en çok konuşulan oyuncu laptoplarından bir tanesi Slayer R dokuz T'yi beş bin altmışı birlikte inceleyeceğiz. Bu laptopu satın alanlara bu çantada yanında hediye olarak geliyor. Gerçekten çok güzel kullanışlı bir çanta olmuş. Bol bol gözü var, üç dört tane gözü var. Arkada laptopu koruyucu süngerleri vesaire bulunuyor. Bunu çıkarırken laptopu güzelliği bir yandan da hemen sizinle fiyatı paylaşayım. Bu laptopun fiyatı Slayer modelinin arasındaki en uygun fiyatlı olan laptop. altmış iki bin liradan satılıyor ve Hepsiburada üzerinden de vade farksız altı veya dokuz taksit imkanı da var. Bunları paylaştıktan sonra bu laptopu öne çıkaran özellikler ne? Kısaca ondan bahsedeyim. İçerisinde A M D Ryzen dokuz işlemci var. beş bin altmış ekran kartı bulunuyor. bir terabayt N V M E var ve en önemlisi de ekranı on yedi inç Q H D on altıya on üç yüz hertz yenileme hızına sahip. Şimdi diğer detaylara bakalım. İlk önce tasarım ve kasayla başlayalım. Bu laptopa baktığımızda geleneksel uygun fiyatlı laptoplardaki gibi plastik kasa tercih edilmemiş. Alüminyum, alt tarafı plastik. Oldukça şık, sade bir görünümü var. Oyuncu laptopu olmasına rağmen R G B sadece klavyelerde mevcut. Birazdan bakacağız. Ama kasanın geneline baktığımızda çok modern ve şık duruyor. Hatta bizim dikkatimizi çeken, hoşumuza giden en güzel detaylardan bir tanesi de kablolar takılı olmasına rağmen, bakın şu anda fişe takılı bu laptop ama hiçbir kablo gözükmüyor. Neden? Tasarımda kablolar, güç kablosunun girişi ve birçok giriş arkada konumlandırılmış. Bu laptop iki nokta iki kilogram ağırlığında, oldukça hafif diyebiliriz aslında muadillerine göre. Rahatlıkla çantada taşıyabilirsiniz. Biraz adaptörü ağır, onu belirteyim. Bunun dışında ekranı on yedi inç Q H D, iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz I P S bir panele sahip, üç yüz hertz yenileme hızı var ve yüzde yüz de S R G B renk gamutuna sahip. Oyunlarda, grafik tasarım gibi işlerde, video düzenlemelerde bu laptop oldukça ideal. Ekrandan bahsetmişken hızlıca hemen bilgisayarın, laptop'ın portlarına da bakalım. Sol tarafta iki buçuk gigabayt per second Ethernet portu bulunuyor. LAN bağlantıları için oldukça güzel. Type-C üç nokta iki Gen iki portumuz var. on gigabayt per second DisplayPort çıkışı alabiliyoruz bu porttan. Ve ayrıca yüz watt'ta Power Delivery özelliğine sahip. Yani bu tip C üzerinden laptop'un her yerinde bulunan tip C'lerden laptopunuzu da ayrıca şarj edebiliyorsunuz. üç buçuk milimetre combo ses girişi var. Hem kulaklık hem mikrofon olarak kullanabiliyorsunuz. Hem de bir tane tip A üç nokta iki Gen bir portu bulunuyor sol tarafta.
Arka tarafa geçtiğimizde biraz önce bahsetmiştik. Bir tane tip C üç nokta iki Gen iki, bir tane mini DisplayPort iki nokta bir, güç girişimiz ve bir tane de H D M I iki nokta bir girişimiz var. Sağ tarafa da hızlıca bakalım. Sağ tarafta da iki tane tip A üç nokta iki Gen bir ve bir tane de kart okuyucu bulunuyor. S D kart demişken bizler gibi video fotoğraf işleri yapanlar için bu S D kart slotu oldukça ideal. Çünkü kameradan hemen kartı alıp bilgisayara takıyorsunuz. Ham görüntülerinizi, dört K, sekiz K videolarınızı rahatlıkla işleyebiliyorsunuz. Peki nasıl işliyorsunuz bunları? Ne gerekiyor? Güç gerekiyor. O güç de bu Slayer R dokuz T'nin içerisinde mevcut. A M D'nin dokuz serisi. seksen dokuz kırk beş H X işlemcisi var. Söylerken bile zorlandım. O kadar çok ki artık yani şeyler. seksen dokuz kırk beş H X. Doğru değil mi? Doğru. Evet, bu işlemci çok güçlü bir işlemci. Masa üstleriyle yarışır düzeyde. Bakalım neymiş özellikleri. A M D'nin bu beş nanometre işlemcisi on altı çekirdek ve otuz iki izleğe sahip. L üç bellek olarak da altmış dört megabayt. T D P değeri elli beş watt civarında. Bir yandan sizlerle de test sonuçlarını paylaşıyoruz. Bakın Cinebench'te baktığımızda çoklu çekirdekte bin altı yüz yetmiş altı puan aldı. Tekli çekirdek performansında da yüz dokuz puan aldı bu işlemci. Ryzen seksen dokuz kırk beş H X oldukça güçlü bir işlemci. Ancak bu laptopta fiyatı uygun tutabilmek adına beş bin altmış sekiz gigabayt ile eşleştirilmiş. Yoksa bu işlemci beş bin doksanı bile rahatlıkla besleyecek vaziyette. Hemen işlemci demişken RAM tarafına da bakalım. Laptopta iki çarpı on altı D D R beş beş bin altı yüz megahertz RAM'ler kullanılmış. Kısa bir hatırlatma, işlemci maksimum beş bin iki yüz megahertz'e kadar hızları destekliyor. O yüzden bu laptopun RAM'leri beş bin iki yüz megahertz çalışıyor. Depolama tarafında da bir terabayt Crucial P üç yüz on M iki S S D kullanılmış. yedi bin yüz okuma, altı binde yazma hızları sunuyor. Biz de test yaptık. Bu değerlere rahatlıkla ulaştık. Gayet güzel bir S S D. Videonun başından beri defalarca bahsettik. Bu laptopta R T X Nvidia beş bin altmış sekiz gigabaytlık ekran kartı kullanılmış. yüz wattlık bir değere sahip ama dinamik boost'la birlikte yüz on beş watt'a kadar bize değer sunabiliyor. Bu da laptoplar arasındaki en güçlü beş bin altmış sekiz gigabayt demek. Şimdi bir de laptopun içine bakalım. Komponentler nasıl konumlandırılmış, neler var içerisinde hep beraber görelim. Bahsetmiştik, kasa hem alüminyum hem de plastikten oluşmuş durumda. Alt taraf tamamen plastik. Bunu kenara koyalım ve laptopun içi bizleri karşılıyor. Oldukça düzenli bir dizilim görüyoruz. Her şey Lego parçaları gibi muntazam bir şekilde sıralanmış. Hemen soğutma tarafıyla başlayalım. Normale göre çok daha kalın bakır Soğutma boruları görüyoruz. Hemen yan tarafta iki tane de fanımız var. Bunun dışında alt tarafta bataryamız, sağda solda hoparlörlerimiz bulunuyor. Sağda burada bir plakamız var. Altında termal peti mevcut. Ne var bunun altında? Bir tane bir terabaytlık Crucial'ın N V M E S S D'si var. Ya bana bir terabayt yetmez, ben bir tane daha N V M E ya da S S D takmak istiyorum derseniz de sol tarafta Wi-Fi modülünün yanında G E M dört portu bulunuyor. Dilerseniz yüksek boyutlu bir N V M E daha takarak iki farklı N V M E ile sisteminizi kullanmaya devam edebilirsiniz. Wi-Fi modülü var dedik. Wi-Fi altı var bunda. Keşke yedi olsaydı daha iyi olurdu. Ama olsun. Bir de bakın burada memory diye bir bölüm var. Ne burası? RAM bölümü. Burada delikli bir yapı görüyoruz. İki tane de RAM'imiz mevcut. Bu plakanın altında termal petler de var. Normal termal petlere göre biraz daha kalınlar. Bu gösterdiğim termal petlerin dışında hem işlemci hem de ekran kartında faz değişimli termal petler kullanılmış. Bu termal petler özellikle oyunlarda, yüksek çözünürlüklü oyunlarda veya ağır iş yüklerinde bu laptopu serin tutmaya yarıyor. Sıcaklık değerlerini de ayrıca oyun testlerinde birazdan hep beraber göreceğiz. Oyun testlerimize C S ile başlıyoruz. iki buçuk K çözünürlükteyiz. Ayarlarımız da şu şekilde. Nvidia Reflex düşük gecikme etkin. Tüm ayarlar düşükte. Fidelity F X Super Resolution'da kapalı. Şimdi baktığımız zaman ekran kartı sıcaklığımız şu anda seksen üç derecelerde, seksen beş watt, seksen watt çekiyor. Neden? Çünkü bu oyun işlemci bazlı bir oyun. İşlemci sıcaklığımıza baktığımızda seksen altı derecelerde olduğunu görüyoruz laptopun. elli üç watt çekiyor. Bu çok iyi bir değer bizim için. Çünkü neden diyeceksiniz? Çatı katındayız, yaz ayındayız. Oldukça sıcak bir odadayız. Bunu da lütfen göz önünde bulundurun. Baktığımızda laptop şu anda turbo modda çalışıyor. Bütün fanlar en üst seviyede ve ortalama aldığımız F P S değeri de iki yüz yetmiş üç iki yüz yetmiş dört civarında. Bir tane de adam vuralım ya. Vur. Vuramadık. <laughs> Valorant'a geçtik. Hemen ayarlarımıza bakalım. Yine iki buçuk K'dayız. Grafik kalitemizi en düşüğe aldık. M S A'mız kapalı. Bunları da kapatalım. Her şey kapalı. En düşük moddayız. Şimdi açtık F P S'imizi. Bakalım ne veriyor. Şuradan bir tane Phantom alalım. Şu anda işlemcimiz seksen altı derecelerde, altmış beş watt tüketiyor. G P U sıcaklığımız yetmiş derecede. elli altı watt tüketimi var. Ortalama F P S'imiz dört yüz altmışlarda. Gayet güzel. Şimdi yükselmeye de devam edecek. Biraz daha oynamaya devam edelim. Odin almış bir tanesi de. Aferin. Yani şu ölüm kalım maçında niye gidip Odin alıyorsun? Onu da hiç anlamıyorum. O da ayrı bir durum.
Evet, dört yüz yetmiş yedilere kadar çıktık. Şimdi bir tane de Vandal alalım. Vandal'la oynayalım. Isınma turuymuş deminki de ya. beş yüz F P S'lere kadar çıktık. Daha da çıkıyor. Oynadıkça çıkıyor valla. Al sana Odin'li. Geldik Cyberpunk'a. Artık ekran kartının gerçek performansını göreceğimiz nokta burası. iki buçuk K çözünürlükteyiz. D L S S'imiz açık. Transformer modeldeyiz. Ayrıca Multi Frame Generation'da açık. D L S S dört X'te. Sadece Ray Tracing'i kapattık. Ultra ayarlarda benchmark'ımızı başlatıyoruz. Oyunun en sevdiğimiz taraflarından bir tanesi benchmark'ının olması tabii ki. Bakın şimdi burada ekran kartının tüm değerlerini, tüm gücünü göreceğiz. Özellikle de Dynamic Boost'un nasıl bir fark yarattığını sizlere canlı canlı göstereceğiz. Bakın şu anda ekran kartı hemen başlar başlamaz benchmark yüz on watt çekmeye başladı. seksen beş derecede ekran kartımızın sıcaklığı. Bakın yüz on bir, yüz on. Şu anda Dynamic Boost'ta devrede. Bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Ortalamamız Cyberpunk'ta yüz elli beş yüz elli altı F P S arasında değişiyor. İşlemci sıcaklığımız seksen yedi derecede. İşlemcinin de wattı şu anda ellide görünüyor. Gayet güzel değerler bunlar bir laptop için. Evet, son değerlerimize de bakalım. Ortalama F P S'imiz yüz elli yedi. Dynamic Boost'la beraber böyle bir laptopta size bahsetmiştik beş bin altmışın en güçlü versiyonu diye. Bakın burada işte kendini gösterdi. Cyberpunk iki bin yetmiş yedide yüz elli yedi F P S. Assassin's Creed'in en son oyunu Shadows'tayız. iki buçuk K çözünürlükte. Hemen ayarlarımıza bakalım. Yine D L S S'imiz kalite modunda açık. Frame Generation D L S S'de açık. Sadece ne yaptık? Ray Tracing'i düşüğe çektik. Bu oyunda da benchmark var. Hemen benchmark'ımızı başlatalım ve değerlerimizi görelim. Evet, şu anda benchmark'ımız başladı. G P U tarafında baktığımızda seksen üç seksen dört derecelerde geziniyor ekran kartımız. yüz watt güç tüketimi var. yüz bir yüz iki watt yer yer değişiyor. G P U sıcaklığımız seksen yedi seksen sekiz derecelere kadar ulaştı bu oyunda. En yüksek değeri burada gördük. elli beş watt güç tüketimi var işlemcinin. Ortalama F P S'imiz altmış iki altmış üç civarında. Evet, benchmark'ımız bitti. Ortalamamız altmış altı F P S. Oldukça iyi bir değer verdi bizlere iki buçuk K'da. Şimdi sıradaki oyunumuza bakıyoruz. En sevdiğim oyunlardan bir tanesindeyiz. The Last of Us Part iki'deyiz. Yüksek ayarlarda. Oyunumuz görüntüde Nvidia Reflex açık. Yine D L S S kare oluşturmamız açık. Transformer modundayız. Bir yandan da kaliteyi yine aktif hale getirdik. Şimdi gelelim değerlerimize.
Çok güzel ya. Güneş de vuruyor. Bakın yine bu oyunda da Dynamic Boost'la birlikte ekran kartının limitlerini zorluyoruz. yüz on watt, seksen altı derecede çalışıyor ekran kartı. İşlemcimiz de seksen yedi derecede elli dört watt güç tüketiyor. Ortalama F P S'imiz şu anda yüz dört yüz beş civarında. Biraz hızlanalım. Çok keyifli oyun ya. Ama Joel'la kötü oldu değil mi? Takip ediyor musunuz? <laughs> İzlediniz mi dizisini? Oyunla oynayanlar yorumlara yazsın, paylaşsın bakalım. Beklediği gibi mi gitti senaryo? Sizi şaşırttı mı? Güncel sevilen oyunlardan bir tanesiyle oyun testlerimizi sonlandıracağız. Spider-Man ikideyiz. iki buçuk K çözünürlükte. Yine D L S S'imiz açık. Kalite modundayız. Grafiklerimiz yüksek ayarlarda. Ray Tracing kapalı. Şöyle binalardan bir tırmanalım, edelim. Heh. Hop. Allah. Hemen kendimizi iyileştirmemiz lazım. seksen bir derecede ekran kartımız. Yine yüz wattların üzerine çıkıyor güç tüketimi. İşlemci sıcaklığımız seksen yedi derece. elli üç watt çekiyor. Ortalama F P S'imiz yüz otuz yedi yüz otuz altı civarında. Nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın. Spider-Man iki ile de artık oyun testlerimizin sonuna geldik. Diğer detaylarla devam edelim.
Slayer R dokuz T'nin webcam testini gerçekleştiriyoruz. Bu laptopta bin seksen p bir kamera bulunuyor. Windows Hello özelliği de var. Yani bu özelliği aktif hale getirdiğinizde sizden başka kimse laptopu kullanamıyor. Sizin yüzünüzü tarıyor. Webcam'in kalitesi böyle. Fena değil. Orta halli bir webcam. bin seksen p Full H D olduğu söyleniyor. Netlikte biraz problem var galiba. Arkaya doğru kaçıyor. Bakın monitörün üstündeki figürlere. Netlik biraz daha orada gibi. Bir de hafiften bir tarama yapıyor. Tabi bu arada bu kaydı alırken ses kaydını da laptopun üzerindeki mikrofondan alıyorum. Nasıl olduğunu da lütfen yorumlarda paylaşın. Ben de şimdi dinleyeceğim. Bunun dışında hoparlör testi de bir yapalım. Bakalım nasıl çıkıyor bu laptopun sesi? Yeterli mi film izlerken, işte dizi izlerken bize yeterli bir ses verecek mi? Onu da bir kontrol edelim.
Laptopta SteelSeries'in Nahimic ses sürücüsü var. Özellikle oyunlarda sanal yedi nokta bir surround ses veriyor ve avantajlar sağlıyor. Ama bu ses sürücüsünü tabii ki sadece kulaklıkla aktif hale getirebiliyorsunuz. Bir de laptopun hoparlörlerinden bahsetmiştik. Bakalım sesi nasılmış? Yorumu da size bırakıyoruz.
Game Garage'ın uygulamasına da bakalım. Kontrol merkezi uygulamanın adı. Genel ayarlarla başlayalım. İstediğiniz gibi kişiselleştirme yapabiliyorsunuz. İşte fonksiyon tuşlarının yerini değiştirebiliyorsunuz. U S B akıllı şarjı açıp kapatabiliyorsunuz vesaire. D G P U diye bir bölüm var. Burası önemli. Çünkü laptopu aldığınızda laptop size hibrit seçeneğiyle geliyor. Böyle olduğu zaman da ekran çözünürlüğü iki yüz kırk hertz'te sabit kalıyor. Bunu yükseltmek için, üç yüz hertz'e çıkartmak için buradan G P U modundan D G P U'yu seçmeniz gerekiyor. Bunu seçip restart attığınızda artık bu ekranı üç yüz hertz olarak kullanabiliyorsunuz. D G P U'yu aslında Max Switch olarak da değerlendirebiliriz. Biliyorsunuz bu laptoplarda iki tane ekran kartı bulunuyor. Bir tanesi işlemcinin ekran kartı, diğeri de harici ekran kartı, yani beş bin altmış. D G P U'yu aktif hale getirdiğinizde A M D'nin altı yüz on M ekran kartını devre dışı bırakıyor. Bütün gücü beş bin altmış sekiz gigabayta veriyor. Kontrol merkezinde performans bölümü var. Buradaki modları değiştirebiliyorsunuz. Office modu, oyun modu, turbo mod ki biz oyunda testleri yaparken turbo modda ekstrem modu seçtik. Turbo modun içerisinde bir de sessiz performans modu var. Ama oyun oynayacaksanız ekstrem modu aktif hale getirmenizi tavsiye ediyoruz. Bu modları sadece uygulama üzerinden değil, power tuşunun yanındaki mod tuşundan da değiştirebilirsiniz. Geldik klavye kısmına, klavye aydınlatmasına. Bu laptopta A R G B adreslenebilir R G B ışıklandırmalar bulunuyor. Dilediğiniz gibi bütün ayarları kişiselleştirebiliyorsunuz. Onlarca farklı mod var. Ben bu modları beğenmiyorum derseniz kullanıcı tanımlı kısma gelip buradan her tuşa farklı farklı renkler de atayabilirsiniz. Batarya kısmına geldik. Windows'taki gibi burada da belli seçenekler var. Yüksek kapasite modu, balanced mod ve sabit mod. Artık kullanımınıza göre bunu siz seçebilirsiniz. Pil durumuna da buradan bakabilirsiniz. Şarj oluyor veya şu kadar güç kaldı vesaire. Görüntü ayarları kısmında da burada artık renk profilleri var. İşte dinamik, video modu, internet modu, düşük mavi ışık modu, sinema modu, fotoğraf modu gibi farklı farklı profiller mevcut. Renk kalibrasyonlarında da iki tane profil bulunuyor. Bir tanesi default, diğeri ise S R G B.
Son olarak da cihaz bilgisinden bütün donanım bilgilerine ulaşabilir, sistemi izleyebilir, işlemci, G P U, bellek, S S D, fan hızlarına bakabilirsiniz. Hakkında bölümünde de buradan dil seçimini yapabilirsiniz.
Evet, siz nasıl buldunuz bu laptopu? Lütfen şimdiden yorumlarda paylaşın. Biz de değerlendirmelerimizi sizlerle paylaşalım. Baktığımız zaman fiyat olarak muadillerine göre şu anda bence bunun eşi benzeri yok. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü diğer marka modellere baktığımızda aynı fiyat bandında, aynı konfigürasyonda fiyatlar aynı olsa da kimi işte ekrandan birazcık böyle düşürmüş, kimi RAM'den, kimi işlemciden düşürmüş. O yüzden bu fiyata altmış iki bin liraya bu laptop çok iyi. Baktığımızda çok güçlü bir işlemci var. seksen dokuz kırk beş H X A M D Ryzen dokuz. Bunun yanı sıra laptoplarda kullanılan beş bin altmış sekiz gigabayt en yüksek, en verimli modeli, en yüksek performanslı modeli var. Çünkü beş bin altmışlı laptoplar görüyoruz bazen. kırk beş watt, altmış watt, yetmiş beş watt değerlere sahip. Bu dinamik boost'la birlikte yüz on beş watt değer veriyor bizlere. E, iki çarpı on altı otuz iki gigabayt RAM var. Bu çok iyi. E, bir terabayt S S D var. Onun dışında bir tane daha N V M E yuvası var. Gen beş destekli. Bu depolama size yetmezse oraya bir tane daha N V M E takarak o depolamayı da yükseltebilirsiniz. Bunları göz önünde bulundurduğumuzda artısı çok. Say say bitmiyor. E, üç yüz hertzlik on yedi inç Q H D on altıya on oranında bir ekrana sahip. yüzde yüz renk gamutuna sahip S R G B. Eksi tarafları neler? Eksi tarafları Wi-Fi yedi olmaması diyebiliriz. Çünkü Wi-Fi altı kullanılmış. E, bunun dışında akla gelen ne var? Mesela arkada bir tane tip A port konumlandırılabilirdi. Hani tip C koymuşlar. Size biraz önce bahsetmiştim işte tüm buradaki kablolar takılıyken işte laptopa önden baktığınızda hiçbir şey gözükmüyor. Ama aslında arkada bir ton şey takılı. İşte güç kablosu takılı veya U S B takılı vesaire vesaire. Bir tane de tip A koysalardı oraya işte en azından klavyenin dongle'ını veya işte farenin dongle'ını da oraya rahatlıkla takabilirdiniz. Bunun dışında eksi olarak değerlendirebileceğimiz bir nokta daha var. Ses tarafı iyi ama daha iyi olabilirdi bu laptopa göre. Onun dışında da başka bir eksi biz görmedik. Yani taşıma çantası da var. Gayet güzel. Durum budur. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki içeriklerde tekrar buluşmak dileğiyle.